Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriyle birlikteyiz. Bulmacalarımızın PDF linkini yine videoların altında bulabilirsiniz. Oradan bunlara ulaşabilirsiniz. Tabi cevaplarını yine bu videoyu dinleyerek de yapamadığınız kısımlarda dikkate almanız mümkündür. Yine bu serinin devamlılığı için tabi yorumlarınızı bekliyoruz, görüşlerinizi bekliyoruz. Daha iyileştirmek için tabi bekliyoruz. Çünkü seri dediysek devamı gelecek. Evet, birinci olarak Samsun'da ulaşım koşullarından dolayı kurulan sanayi tesisinde işlenen maden demiş. Ki soldan sağa bir numaramız var orada, bakır. Ham maddeye yakın yerlerde kurulan petrol rafinerisi demiş, yukarıdan aşağı Batman. Aksu, Taşköprü ki Giresun Aksu, Kastamonu Taşköprü, Zonguldak Çaycuma, Muğla Dalaman, Mersin Taşucu gibi alanlarda yine ham maddeye yakın olarak kurulmuş olan yukarıdan aşağıya 3 numara dediğimiz kağıt. Tekstil, besin maddesi üreten fabrikaların İstanbul gibi büyük şehirlerde kurulmasında göz önünde alınan koşul pazar ki en altta arkadaşlar soldan sağa. İpek dokuma sanayisinin bulunduğu ve Güney Marmara'da yer alan bir şehir Bursa, soldan sağa 5. Boksit madeninin işlendiği yer olarak arkadaşlar Seydişehir, yukarıdan aşağı 6 numara. Ereğli, Karabük demir çelik fabrikalarının kurulmasında özellikle enerji kaynağı soldan sağa 7 numara. Konya'da şeker fabrikası kurulurken ham madde ön planda. 9'da özellikle İskenderun'da demir çelik sanayisinin kurulmuş olmasında ulaşım, liman kriterimiz. Pamuklu dokuma fabrikası kurulurken ham madde yakınlığın göz önüne alınmadığı, daha çok ulaşım ve pazarlama imkanlarının dikkate alındığı İstanbul arkadaşlar. Bu şekilde bulmacamızı tamamlıyoruz. Dediğim gibi görüşlerinizi bildirirseniz bu konuda neler yapabiliriz, işte neler ekleyebiliriz kısmında yine onları sizden görüş olarak istiyoruz. İyi günler, görüşmek üzere.